1600 son pul tölep gününe üyünüze pornin gülem töşeğinde gelenden video kullanadım. Bu gülemler 300 ürgen işteki magazinde hakik attı mı geldi. 1600 son tölüs ile üyünüze pornin gülem töşeğinde sıkla takarak padvallar akarak dolu bir attı. kimden deseniz de bu. Ortakla yine de zaman YouTube'a video çıkartan kimin e, komentaryası çıralı yazıp yani ki abone olup like bas, like köp toplağın bosa bir tane tülü ikinci oruna dokup ki beremen diyeyim ben, YouTube kanalımda bak ki 300 üçüzde. Üçüncü oruna bir tane gilem beremiz diyeyimiz. Yaza veresi de çoraylı kamidere bas veresi de. <laughs> köp adam aydadı 1600 somam gilem bulamam. Buladı işi de buladı fakat. Ekranda numarayı kaldıramam ben. 1600 som tüle günlüğe gülemli olsa. Yine de senin kızık yerini çıkayım elinden pul beri şartmez. Üzünü pulunu bölüp verip her ayda tölle sen zaten bala. Rengi her türlü asar mirdi, her türlü nahta bu. Bir de en zor yeri, en kımat gilemi, yüzünün arkında lasıldan bölüp tölle sen zaten üzürü, en çok like, yorum yazsın yanına ben hemen de okunma. bir de tuttakin e, ee, duhup ki peste. Gel arasla, urgençte gilemler 300 edrizi hazaytama. Gilemler 300 magazini karen. Edris'in ama ayıtı götü kitem ortakla. Ürgenç değil yaman köp çıkarsa. Ekranda bulalım onu. İmanlar e, Ürgenç şehrinden girerse köne maşin bazar. E bu gürlen yolu bu. Gürlen yolu. En az bazarı öte ver işte. Yolu yüzünde. Nömer buladı. En ne de makulu, telefon kılıp Edris'in sonraki kesenize bulalım. Faydalı hakkında 1600 son tölep gününe. Üyünüzü porno gülemde işinizle. Eldenden tölevsüz yine.